Yüreğim cehennem, gözlerim sus pus. Aşk böyle bir şey mi bilemiyorum. Ben denen kafeste kim, niye mahpus? Neden gözlerinle gülemiyorum? Kendimi örüyor solum sağıma, mühür vuruyorlar gönül bağıma. Asuman ağlıyor yalnızlığıma, senden başka bir şey dilemiyorum. Kalmadı kırmızım, yeşilim, sarım, bir yanıma düşman, şimdi bir yarım. Ne elim var benim, ne parmaklarım. Uzanıp yaşımı silemiyor. Gökyüzünde hicret, dallar secdede, sırılsıklamım ben bir bilmecede. Aşka koşuyorsa her şey sence de, neden çıkıp sana gelemiyorum? Hasret bırakmıyor taş üstünde taş, bitmiyor bu sessiz, bu sensiz savaş. Her gün, her gün vuruluyor ben yavaş yavaş. Neden gözlerinde ölemiyorum? Neden gözlerinde ölemiyorum?